Arkadaşlar merhaba. Sayılar teorisindeki ispatlarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlerle iki ispat paylaşacağım. İlk ispatta diyor ki pozitif bir m sayısı için M A M B eşittir M çarpı A B'ymiş. Yani M A ile M B'nin E B O B'u M çarpı A B'nin E B O B'una eşitmiş. Şimdi bu tür ispatlarda M A M B'ye K gibi bir tam sayı diyebiliriz. Peki ben bu sayıyı M A x sıfır artı M B Y sıfır gibi bir lineer kombinasyon yazabileceğimi biliyorum. Bir önceki ispattan. İşte arkadaşlar görüyoruz ki bu ispat gerçekten önemli bir ispatmış ki birçok diğer ispatın temelini oluşturuyor. O yüzden sayılar teorisindeki en önemli ispatlardan biri. Şuradan da onun videosunu izleyebilirsiniz. Devam edersek A x sıfır artı B Y sıfırı parantez içine alabilirim değil mi? Ve şu ifade A ile B'nin E B O B'u olduğunu biliyoruz. O zaman M A M B eşittir M çarpı A virgül B olduğunu ispat etmiş oluruz. Yani arkadaşlar iki sayımız var. Bu iki sayıdan M gibi bir ortak tam sayı çarpım durumunu yazabilirsek M çarpı A B gibi daha sade halini yazabiliyoruz. Bu özellikle büyük sayılarda çok işe yarayan bir ispat ve aynı zamanda bu teoremin temelini oluşturacak. İkinci teoremimiz, eğer C böler A B ve B C bir yani B ile C arasında asal ise C böler A yazılabilirmiş. Eğer ben A B A C gibi bir E B O B alırsam bu A çarpı B C ve teorem bana B C'yi bir vermiş. Yani A B virgül A C eşittir B C bir olduğundan A. Bu birinci kısımdı. Şimdi ikinci kısma geçersek C'nin A B'yi böldüğünü bize vermiş. Peki C sayısı A C'yi böler mi? Hemen bakalım. A C eşittir C çarpı K bir ise A C bölü C yazılabilir ki Şu ifade de doğru. Şimdi elimizde neler var? A sayısı A B ile A C'nin en büyük ortak böleni. Yani A böler A B ve A böler A C. C sayısı da A B ile A C'nin bir böleni olduğunu gösterdik. E o zaman A bu iki sayının en büyük ortak böleni, C de bölenlerinden biri ise C sayısı A sayısını böler. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir sonuca ulaştık. Arkadaşlar daha çok ispatın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.